Merhabalar, Derya ile Astroloji programına hoş geldiniz. Bu programda Ekim ayı genel gökyüzü hareketlerini birlikte konuşacağız. yirmi yedi Eylül'de başlayan Merkür Retrosu'nun etkileriyle Ekim ayına giriş sağlıyoruz. Terazi burcunda gerçekleşmesiyle hak, hukuk, adalet, özgürlük, her türlü ikili ilişkiler, teknoloji gibi alanlarda etkilerini hissedeceğiz. yirmi yedi Eylül üç Ekim haftasındaki videomuzda Merkür Retrosu'nun detaylı incelemesini gerçekleştirmiştik. Sizleri nasıl etkileyeceğini merak ediyorsanız yirmi yedi Eylül'deki videomuzu izleyebilirsiniz. Her ay içerisinde bir yeni ay, bir dolunay yaşıyoruz. Ne her yeni ayda sıfırdan yeni başlangıçlar yapıp temiz bir sayfa açıyoruz, ne de her dolunayda tamamen hayatımızda bir şeyler sonlandırıyoruz. Bu etkileri daha çok hayatta attığımız adımlara yön verirken rüzgarla birlikte hareket etmek için kullanabiliriz. Yeni ay ve dolunayın bulunduğu burç ve konuma bakarak o ay içerisinde daha çok hangi temalara yoğunlaşacağımızı anlayabiliriz. Ekim ayında Koç ve Terazi aksında yeni ay ve dolunay yaşayacağımız için yine her türlü ikili ilişkiler, ben ve biz dengesi gündemimizde olacaktır. altı Ekim'de gerçekleşen Terazi yeni ayını incelersek, yeni ay haritamızda yükselenimiz Oğlak Burcu. Yeni ay onuncu evde, yani toplum önündeki duruşumuz, sosyal statümüz, kariyer alanında gerçekleşiyor. dördüncü evden, yani ev, yuva, içselleştirdiğimiz konular alanından bir Kiron karşıtlığı alıyor. Venüs'ün de Akrep Burcu'nun son derecelerinde ilerlemesiyle bu yeni ayla birlikte geçmiş ilişkilerinizde belki iftirayla, belki dedikoduyla, belki kısıtlamalarla yara aldığınız konular tekrar gündeminize gelebilir. Özellikle bu yeni ay döneminde güdüsel hareket etmeye, aceleci davranmaya, sadece kendimizi düşünmeye, pasif agresiflik yapmaya ekstra dikkat etmeliyiz. sekiz Ekim'de Güneş ve Mars Terazi burcunda bir kavuşum gerçekleştiriyorlar. Bu kavuşum iki yılda bir gerçekleşen bir döngüyü ifade ediyor. En son Eylül iki bin on dokuzda gerçekleşen bu kavuşumla iki yıllık süreç içerisinde Başak konuları daha çok gündemimizdeydi. Yani hizmet sektörü, doğaya verdiğimiz önem, hastalık, bağışıklık sistemi gibi konularda daha çok etkilerini hissettik. Şimdiki bu kavuşum sekiz Ekim'de Terazi burcunda gerçekleşeceği için önümüzdeki iki yıllık süreç içerisinde evlenmeler, boşanmalar, hak, hukuk, adalet, mahkeme konuları, politik konular, sosyal çevremiz, güzellik anlayışımız daha çok gündemimizde olacaktır. Bir diğer etkimiz yedi Ekim'de Venüs'ün Yay burcuna geçişi.
Akrep'teyken biraz takıntılı, şüpheci davranmış olabilir, belki biraz değersiz hissetmiş olabiliriz. Yay burcuna geçişiyle daha şen şakrak olduğumuz, gezmeye, tozmaya vakit ayırdığımız, yeni bilgiler öğrenmek istediğimiz keyifli bir döneme geçiş sağlıyoruz. Bir diğer etkimiz yirmi Ekim'de gerçekleşen Koç Dolunayı. Bu dolunay plütonik bir dolunay olduğu için biraz daha manipülatif etkilere açığız. İki adım sonrasını düşünmeden daha güdüsel hareket edebilir, biraz ben merkezci, egosal konuşmalar gerçekleştirebiliriz. Özellikle bu süreç içerisinde uzun ilişki içerisinde ya da evlilikte problemleri olanlar bir takım sonlanmalar, bitişler gerçekleştirebilir. yirmi üç Ekim'de Güneş Akrep Burcu'na geçiş sağlıyor. Tüm Akrep Burçlarının doğum günlerini en içten dileklerimle kutluyorum. otuz Ekim'de Mars'ın Akrep Burcu'na geçmesiyle terazideki o istikrarsız, kararsız halimizi bir kenara bırakıp daha hırslı, daha tuttuğunu koparan, daha mücadeleci bir tavır içerisinde olacağız. Plüto, Satürn, Jüpiter bir süredir retro harekette ilerlemekteydiler. Bu dönemde sırasıyla retro hareketlerini sonlandırıp durağan bir döneme geçiş sağlıyorlar. Zaten Merkür de retro hareketine devam ettiği için bu ay içerisinde yine sıfırdan başlangıçlar yapmaya, atılımlar yapmaya çok da müsait değiliz. Bu ayı yapmak istediklerimizi düşünerek, artılarını eksilerini sorgulayarak geçirmek bizim için daha faydalı olacaktır. Yeni kararlar alsak da hayata geçirmekte bir takım aksaklıklar yaşayabiliriz. Yine bu ayın vurgusuyla nasıl bir ilişki içerisinde bulunmak istediğinizi, nerede daha fazla huzur bulduğunuzu, ben ne istiyorumu daha fazla sorgulayabilirsiniz. Bu programda Ekim ayı genel gökyüzü hareketlerini birlikte değerlendirdik. Burçlara etkilerini haftalık programlarımızda inceleyeceğiz. Gelecek programda görüşmek üzere.